Civarı sana bir link atmıştım abla. Gördün mü onu? He, o zaman müsait değildin o zaman. Çünkü şey halı yıkamıştım da canlı yayında. Evet, halı yıkamıştım canlı yayında. Gelirsin diye çok bekledim ama gelmedin. He, mezarlıktaydın. Aa, doğru ya, bugün sen mezarlıkta gidecektin. Ben onu unuttum. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben unuttum onu. Neyse, hiç önemli değil. Ben orada gittim halıyı yıkadım. Üç sefer halıyı yıkadım. Üst üste. Şimdi dışarı astım, mis gibi kuruyor. Ama canım çıktı yemin ediyorum halıyı temizleyene kadar.